Metin Erksan'la Dokuz Dağın Efesi. Metin Erksan'la ilk başrol oynayışınız. Biraz önce bahsettiğim Efe filminden.
Evet, Dokuz Dağın Efesi gerçekten yani bizim Zapata hikayesi gibi bir hikayeydi yani. Viva Zapata nasıl
Meksika'da
Meksikalıların Amerikalılar tarafından çevrilmiş Marlon Brando'nun oynadığı bir versiyonsa bu da bizim şeyimiz yani, Zapata'mızdı yani.
doğru aslında dağlarda, tepelerde koşturan efendim, özgürlüğü,
Özgürlük türküleri söyleyen ve özgürlük adına da hayatını veren, Osmanlı'nın bozuk döneminde hero, kahraman olmuş, dağıtmaya kalkan bir insanın öyküsü.
hak ve adalet dağıtmaya üstlenen Serpil Gül'le oynamıştınız o filmi. Çok sevimli.
Evet, Serpil rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Nurlar içinde yatsın.
Çok güzel bir arkadaşımızdı.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakın, bizim dönemimizde düşünüyorum da kötü niyetli insan bile yoktu galiba. Yani nostaljik olarak söylemiyorum bunu.
Öyle ama Türk sineması bundan çok güzel.
Ve birbirimizi biz iyi bir şey yaptığımız zaman imrenirdik yani. Kıskanmazdık ki.
Bağışla Efe, sana bir şey soracağım. Üzerinde bir hal var, günlerdir böylesin. Bir yol kendime sorayım dedim, çıkaramadım. Eskiden bir çift olsun söz ederdin, gayri tek mi sus pus oldun?
Acep Madran Dağı'ndaki yörük obası yerinde mi ki hacı?
Dilersen oralara bir uzanırız Efe. Hem kızanlar da iyi yoruldu. Az dinlenirler.
İyi olur hacı. Yolumuz düşmüşken Çakmar'a da uğrarız. Köylüler dardaymış.
Münasiptir Efe. İznin olursa ben yol hazırlığını göreyim. Yarına Madran'da oluruz.